Çok pardon. Özür dilemek için gelmiştim. İyi geceler.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Üç Kız Kardeş dizimizin yeni bölümünde Rüçhan'ın planı işe yarayacak. Rüçhan Mine'yi eve getirmekle Tür Türkan'ı kıskandırmaya başlayacak ama her şeye rağmen Somer artık Mine'den vazgeçti. Türkan'ı yeniden kazanmak için elinden geleni yapacak. Mine ise boş dur başlayacak. Her fırsatta Türkan'a Somer ile olan ilişkisini anlatmak isteyecektir. Her defasında da bir engelle karşılaşacaktır. Bakalım bizleri neler bekliyor arkadaşlar. Hoşça kalın.